Tamam, yeter, çek elini. Fazla labali olma.
Elim elime değdi diye bakıyorum da yaprak gibi titriyorsun.
Hiç de bile. Araba sürüyorum diye heyecanlandım ben. <laughs> Gidiyor.
Hadi kabul et. Seviyorsun beni hala değil mi?
Ağzını topla. Ha, evli bir barklı bir kadınla konuştuğunu unuttun herhalde.
Bırak şimdi lafı dolandırmayı. Seviyor musun, sevmiyor musun? Onu söyle.
Hayır, sevmiyorum.
Yalan söylüyorsun.
Hayır, sevmiyorum.
Yalan söylüyorsun dedim.
Hayır, senin neyini seveceğim be? Hatta nefret ediyorum ben senden.
Frene bas.
Ha?
Frene bas.
Hangisi?
Ortadaki.
Hangisi?
Ortadaki çarpacaksın. Bas frene. Güllü dur.
Bırak beni.
Özür dilerim Güllü.
İstediğin bu değil mi? Ha? Benim canımı acıtmak. Aferin, başardın işte.
Hayır. Sana acı çektirmek falan istemiyorum. Senin ağladığını bile görmeye dayanamıyorum ben. Seviyorum ben seni Güllü. Hem de çok seviyorum. Niye anlamıyorsun bunu?
Bırak beni.
Seni mutlu görmekten başka hayalim yok benim bu dünyada.
Zaten mutluyum ben. Ama sen izin vermiyorsun buna. Hayatımı mahvetmeye çalışıyorsun.
Gerçekten mutlu olduğuna inansam bir dakika durmam yanında. Muzaffer'i sevdiğini, onunla mutlu olduğunu gördüğüm an çeker giderim.
Göreceksin o zaman. Madem kendine eziyet etmek istiyorsun, sen bilirsin.
Dikkatli olun, yavaş. Şöyle masanın üstüne koyun.
Bayağı zahmetli bir işmiş. Çok teşekkür ederiz Selami Bey. Bu iyiliğinizi unutmayacağım.
Aman efendim ne demek. Salonda kullanmıyorduk zaten bu makineyi. Yeter ki sizin işiniz görülsün.
Akşama eğlence var Seyyare abla, eğlence.
Bu ne şimdi kız? Bu herifler bu bezi niye geriyorlar?
Aman anlamadın mı abla ya? Bu şey işte sinema şeysi. Muzaffer Bey sinema seyrettirecek bize.
Sinema mı?
Gülizar.
Biraz daha. Bu tarafa çek. Biraz daha.
Çek çek.
Halide odasında değil mi?
Evet.
Buradaki hazırlıklar bitmeden aşağı inmesin. Olmadı sen odasında tutmanın bir yolunu bul.
Zaten uyuyor, merak etmeyin. Ben şimdi yanına çıkarım.
İyi.
Muzaffer?
Hı.
Bu ne?
Sürpriz.
Ne sürprizi?
Akşama görürsün.
Yatağını serdim Deze, uzan istersen azıcık ha?
Siz biliyordunuz değil mi? Oğlum iş buldu. O çiyan kızdan uzakta diye sevinirken meğer o bana yalan söylemiş. Muzaffer'in boynuzu olmuş meğer. Ama ben oğlumu o çıyanın yanında bırakmam. Tutup kolundan getireceğim buraya. Nah, şu kadarcık analık hakkım varsa dinler de peşimden gelir.
Ana dur hele, dur, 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 dur hele, dur. Muzaffer'in hiçbir şeyden haberi yok. Sen gidip anlatırsan Kemal'in düşeceği vaziyeti düşün bir.
Vaziyeti mi kalmış bunun? O soyka karısı oğlumu parmağına dolamış oynuyor. Bilsin Muzaffer, bilsin de gebertsin o karıyı.
Muzaffer'i tanımıyorsun. Karısının kabahatini görmez. Çeker Kemal'i vurur. Mahkemede yalancı şahit tutar. Canıma kastetmek istedi der. Ben vurmadım, yanaşmalarımdan biri vurdu der. Der hader, der hader sıyrılır çıkar işin içinden. Göz göre göre oğlunu mezara mı göndereceksin ana?
Yapma Deze. Güllü yüzünden Kemal abiye bir fenalık gelmesin, elini ayağını öpeyim.
Ay çok heyecanlıyım. Bayılırım ben sinema izlemeye. Lara Turner'ın filmi mi bu?
Casablanca.
Ha, güzel mi bari? Kimler oynuyor?
Humphrey Bogart, Ingrid Bergman.
Ha, iyiymiş. Lara Turner yok yani.
Bu filmi de seveceğinize eminim. Çok güzel bir aşk hikayesi. Evli bir kadının eski sevgilisiyle kocası arasında kalmasını anlatıyor.
Ha. Aşk varsa severim.
Evet. Ne bekliyorsunuz? Hadi oturun bakalım.
Aa, abi bu ne böyle?
Babamın bizi ailecek yazlık sinemaya götürdüğü günleri hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mıyım hiç?
Sana sürpriz yapmak istedim. Tıpkı eski günlerdeki gibi. Hadi. Evet. Hadi başlat Selami Bey.
Sen gerçekte kimsin ve daha önce neredeydin? Ne yapıyordun? Ne düşünüyordun ha?
Soru sormak yok demiştim.
Onun gözü sende öyle mi?
Aklından geçene bir sent.
Amerika'da sadece 1 sent ediyor. <laughs> Galiba benim de ederim bu.
Hiç korkma. Ben farkı vermeye hazırım. Söylesene.
Acaba diyordum.
Evet.
Neden böyle şanslıyım? Seni buldum. Nereden çıktın?
Yani neden hayatımda bir başkası yok?
Hı hı. Sorduğun için özür dilerim. Soru sormak yok dediğimizi unutmuşum.
Peki. Bana bir öpücük ver.
Askerler girdiği zaman ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Bütün dünya kaynarken aşık olacak zaman mıydı?
Evet, zamanlama çok kötü. Söylesene, 10 yıl önce neredeydin?
10 yıl önce. Bir işte. Dişlerim güzel olsun diye bir tel taktırdım. Sen ne?
Bir işte çalışıyorum.
Muzaffer Bey! Muzaffer Bey!
Toz sesi miydi?
Sana diyeceklerim var Muzaffer Bey.